Feller'in bana yaptığını duydun mu? Evime girdi. Evimdeki herkesi öldürdü. Neden? Ben onun üstüne girmişim diye. Eğer benden korkmazsa beni de öldürecekti. Ama ben ona bu küstahlığın bedelini ödeteceğim. Onu öldüreceğim. Onu senin elinle öldüreceğim ki her ikimize karşı işlediği günahların bedelini ödesin.
Benden ne istiyorsun?
Feller'in senin yaşadığını öğrenmesi çok uzun sürmez. Bu süre içinde onu öldürmeni.
Benim fellerle meselem yok. Benim meselem bu ülkeyi yönetenlerle ve Polat'la.
<laughs> Bu ülkeyi Feller yönetiyor. Feller yaşadığı sürece herkes onun piyonu.
Satranç oynamadın mı hiç? Şahı mat etmek için önce piyonlarını yiyeceksin.
Vaktin yok Ersoy. Başka bir şansın da yok. Seni oradan bunun için kurtardım. Sen Feller'i öldür. Sonra kimi istersen öldür.
Buyurun usta.
Bir şey mi oldu?
Sen söyleyeceksin ne olduğunu.
Hangi konuda? Siz niye böylesiniz? Bari bir gün Ersoy'un ölmesinin tadını çıkarsaydık.
Öldü mü diyorsun?
Nasıl öldü mü? Hepimiz oradaydık. Adli tıbba beraber gittik. Rapora beraber baktık.
Adamı yandı gösterip o mekandan kaçıran bir kağıt parçasını mı hazırlayamayacak Alper?
Nasıl kaçıran?
Evin altında geçiş yeri var Alper.
E ne olmuş? Bahsettiğimiz adam Ersoy Ulubey. Normal bir villa sahibi değil. Tabii ki evinin altında geçiş yeri olacak.
Kaçmış ulan kaçmış. Ne konuşuyorsun hala? Ersoy Ulubey çatır çatır yaşıyor hala. Cümle alemi öldüm diye uyutup yaşıyor.
Hanginiz hainsiniz? Sen mi? Paşa mı, emniyetçi mi?
Usta, benden şüpheleniyorsan hiç kendini yorma. Çek vur.
Senden şüphelenirsem çeker vururum Alper. Daha önce söyledim sana bunu. Paşa mı, emniyetçi mi?
Bilmiyorum.
Ara ikisini de buraya çağır.
Gel Tuğrul'cum gel.
Davut Bey'i arkadaşlar aradılar. Savcı Leyla Türkmen'i başka bölüme atamışlar.
Ben meslekten atılacak dedim.
Efendim bence şimdilik bu kadarıyla yetinelim. Biz normal savcılık görevini yaparken kendi usullerimizce meslekten attırırız.
Son kahveni iç savcı hanım.
Hayırdır? Ölüyor muyum İsmail?
Onun gibi bir şey. Artık misafirimiz olarak buraya gelir, kahvemizi içersin.
Bütün adliye tayinimin çıkacağını mı konuşuyor?
En iyi ihtimal tayin diyorlar.
Son kahvemi içiyormuşum.
Duydun mu?
Henüz bir şey duymadım.
Helal olsun. Büyük torpilin varmış.
Ne torpili?
Yine İstanbul için atanmışsın.
Sen nereden öğrendin?
Benim torpilim yok. Ama arkadaşlarım var. Atanma yazın çıkmış. Özel yetkin kaldırılmış.
İstanbul Adliyesi mi?
Hı hı, evet.
Canımız sağ olsun.
Bir inat uğruna değer miydi?
Sana ne? Sen inat etmeyen birini bulursun. Karı koca en yükseğe, tepelere çıkarsınız. Şimdi müsaade et, eşyalarımı toplayayım.
İstihbaratçı ne olmuş peki?
Onun için biraz daha zaman lazım. Onu içeri attıracağım. Ama önce savcının işini bitirmek lazım.
Davut, zaten aramız iyi değil devletle. Bir de Polat'la kötü olmasan. İkisi de neticede onun adamı.
Denge gözettikçe dengeni kaybedersin Peri. Mesele İnci değil. Benim soyadımın ayaklar altına alınması. Bugün İnci'de sesimizi çıkarmazsak yarın sana saldırırlar, öbür gün bana.
Tuğrul söyledi mi savcıyı?
Evet kızım.
Özel yetkileri alınmış. Bana ne onun yetkilerinden? Ben adının önündeki savcılık unvanının alınmasını istiyorum.
Onu biz yapacağız kızım. Devlet kendi gücünü kullanmazsa basın kendi gücünü kullanır.
Nasıl yapacağız?
Polat'la aşk yaşadığını belgeleyeceğiz.
Aralarında bir şey yok ki.
Bize ne?
Polat'la ilişkilerimiz yüzde yüz bozulacak.
Polat'ı ben sakinleştiririm. Sen ne düşündüysen yap babacığım.